Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız bu kanalda sizler için her gün yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Bu videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız da emeğime destek olmak için lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Videomuza başlamadan önce iplerim hakkında bilgi vereyim. Ben oyalı marka suni ipek kullanıyorum. Sarı rengim yedi yüz elli bir numara ve dört kat arkadaşlar. Yeşil ipim iki yüz altmış yedi numara. Şöyle bir gül kurusu var. Bu da yetmiş altı numara. Pembe rengim var. Böyle çok tatlı bir pembe. Bu da yedi yüz yetmiş yedi numara arkadaşlar. Ayrıca şöyle altın başağın siyah ipini kullanıyorum. Siyah ipi her yerde rahatlıkla bulabilirsiniz zaten her markada. Şimdi hemen Bismillah deyip modelimizin yapımına birlikte başlayalım. Arkadaşlar ben zürafamı çektim. Şöyle siyah bir yemeni kullanacağım bugün. Hemen birlikte de başlayalım. Buradan ipimi çift düğüm atarak sabitliyorum. Yanındaki zürafanın içine atlayıp çift düğüm atıp bir yuva oluşturuyorum. Fazla olan ipimi de hemen alayım bu noktada. Yuvamın içine geri dönüyorum. Buraya ilk önce bir, iki ve üç. üç tane pırpır yaptım. En baştakinin içine bu şekilde geri dönüş yapıyorum. Üstüne zürafalarımı yapıyorum. Daha sonra tekrar bunun üstüne geri dönüp bir tane zürafa yapıp üstüne çıkıp bitiriyorum. Ve arkadaşlar bakın bu noktada ipimizi şu yandan gizlice yürütüp aşağı indireceğiz.
Yaprağımızı yan tarafı bu şekilde oluşturduktan sonra yanına pırpırlarımı yapıyorum. bir, iki ve üç. Yanına da bu şekilde üç tane yaprak yaptım, pırpır yaptım. Şimdi hemen yanından zürafamın üstünde zürafa yürütüyorum. O yüzden daha dik durması ve ütü istememesi için de çift düğüm atarak ilerliyorum arkadaşlar. Bakın ipimi indirdikten sonra şu an üç zürafa yaptım. Dördüncüyü yapıyorum. Beşinciyi yapıyorum. Altıncıya geldiğim zaman bakın zürafamı daha geniş yaptım. Çünkü burayı yuva olarak kullanıyorum. Bunun içine tekrar geri dönüş yapacağım. Ve aynı işlemi tekrar edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bütün sıramı ilerleteceğim. Sıralı bir model hazırlıyorum bugün sizler için. Değişik, farklı, bence çok da güzel bir model olacak. İnşallah sizlerin de hoşuna gider. Bu arada arkadaşlar, eğer yapmamı göstermemi istediğiniz bir model varsa Facebook'ta Zarif Oyacı hesabından modelin fotoğrafını atabilirsiniz. Elimden geldiğince ayrıntılı olarak bu şekilde isteyen arkadaşlarımız için modelleri video çekip anlatmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı oluyordur. İsteyen herkesinkini sırayla yapmaya çalışıyorum. Allah nasip ederse, güç verirse, sağlık verirse inşallah. Şimdi arkadaşlar bakın ipim çok kısaldı. Bu arada daha önceden izleyen arkadaşlarımız bilir ama ilk defa izleyenler için tekrar göstereyim. İpimiz kısaldığında hala kullanabilmek için ipimin arkasını bu şekilde yapıyorum elimle. Sonra bakın şuranın altından elimi geçiriyorum. İğneyi buradan geçiriyorum. Ve burayı elimle çekiyorum, çekiyorum. Sonra bakın buraya düğümlüyorum.
O kadar ince bir düğüm oldu ki bunu hem oya yaparken hem yazmanızın kenarını çevirirken kullanabilirsiniz. İpimiz bu şekilde açılma yapmıyor. Hiç takılma da yapmıyor arkadaşlar. Bakın neredeyse yok gibi küçücük bir düğüm oldu. Ve ipimizi çok çok kısa kalana kadar kullanabiliyoruz. Bu şekilde hem ziyan olmuyor hem sürekli ip kes ip bağla işlemi yapmak zorunda kalmıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben aynı işlemi tekrar edeceğim için bu sırayı bu şekilde bu yaptığım anlattığım gibi devam ettireceğim. Siyah ipimle olan işlemleri tamamlıyorum ve hemen geliyorum. Bakın arkadaşlar, size anlattığım yöntemle ip bu şekilde kalana kadar oyamı devam ettirebildim. Yani neredeyse iğnenin boyunda diyebilirim. O kadar kısa. Kamera yakın çektiği için belki size şu an uzun geliyor olabilir ama çok az bir ip kalana kadar oyamı devam ettirebildim. Eğer bu yöntemi hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet hanımlar, ben siyah ipimle olan işimi tamamladım. Şimdi de hemen modelimizin yapımını göstermeye başlayacağım. Elimde ters çeviriyorum. Diğer tarafından oyayı yapıyorum şimdi arkadaşlar. Kameramı biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle yapalım, daha net görünsün. Şimdi hemen şuradan ipimizi sabitleyerek başlayacağız. Çift düğüm atıyorum başlangıçlarda ve ipimizi kesmeden önce her zaman çift düğüm atmanızı tavsiye ederim. İşiniz daha sağlam olur. Hemen fazla olan ipimi de kestim arkadaşlar. Ve şimdi bu noktaya hemen bir tane pırpır yapıyorum. İpimi sabitlediğim aynı noktaya arkadaşlar bir pırpır yaptım. Hemen yanındaki zürafanın içine geldim. Pırpırın içine bir zürafa yaptım. Ve onun yanına bir zürafa daha. Biraz daha şöyle net görünmesini sağlayayım. Şimdi arkadaşlar tekrar bakın şuradaki ilk yaptığım zürafanın içine geri dönüyorum. Nedense kamera bir türlü netleyemedi. Evet. Şimdi tekrar bakın aynı zürafanın içine bir pırpır daha. Sonra bunun üstüne bir tane zürafa yaptım. Şimdi bu zürafamın üstüne çıkıyorum.
Buraya üç tane yapacağım arkadaşlar. Aynı noktanın içine üç tane pırpır yapacağım. iki ve üç. Şunu biraz düğümümüzü sıkmadan küçültelim. Şöyle hafif çekiyorum ve şimdi tutup çekiyorum. Sonra arkadaşlar bakın buraya inerken sanki pırpır yapıyormuş gibi böyle uzun bırakıyorum elimde ipi. Sonra bakın en sonuncuya inerken aynı şekilde sanki pırpır yapıyormuş gibi uzun bırakıp o şekilde dönüyorum. Ve ipimi burada kesiyorum. Hemen bir kez daha aynı işlemi göstereyim. Sanırım bunda biraz parlama oldu, net görünmedi. Bir kez daha hemen göstereyim arkadaşlar. İpimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de yeşil ipimle göstereyim. İlk pırpırımın içine ipimi sabitliyorum. Hemen fazla olan ipimi kesiyorum. Hemen bu başladığım noktaya aynı yerin içine bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırımı yaptıktan sonra sonraki pırpırımın içine bir zürafa ve onun yanındakine bir zürafa daha. Sonra bu pırpırı e, zürafanın içine geri dönüyorum. Bu noktaya geri döndüm. Bu noktaya bir pırpır daha yapıyorum. Ve sonra bir zürafa. Bunun içine geri dönüyorum. Ve şimdi bu noktada üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. üç pırpırımı da yaptıktan sonra şuraya inerken ipimin başını tutuyorum. Sanki pırpır yaparmış gibi indiriyorum. Sonra da bir alttakine tekrar ipin başını tutarak iniş yapıyorum.
Bu işlemleri tekrar edeceğim arkadaşlar. Hepsi tamamlandığında modelimiz kendini daha iyi gösterecek. Ben hemen diğerlerini tamamlayayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım geldim. Modelimizin bitmiş hali de bu şekilde görünüyor. Benim çok sevdiğim, çok hoşuma giden bir model oldu. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından bana görüşlerinizi, yorumlarınızı yazarak emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirdiğiniz zaman her gün yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Hemen bu modelimiz için de fiyat bilgisi vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere elli elli beş liraya yapabilirsiniz. Kolay gibi görünüyor ama sık sık aralıklarla yapıldığı için zaman alan da bir model. Ama çok da zor da bir model değil. Yapılışı zevkli bir model. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür. İşçiliğe göre de fiyat değişir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.